Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün çok sevinçliyim. Neden? Ee, bir sürü arkadaş böyle resimler falan yapmış. Harita oluşturucudan bana Discord üzerinden ulaştırdılar. Ve içlerinde bazıları inanılmaz derecede güzel yani. Onları size göstermek için bir araya getirdim. Bugün beş altı tane, e, hatta altıdan fazla olabilir, harita inceleyeceğiz. Hem böyle eğlenceli, e, bazı challenge'larımız falan var. Haritalar öyle tasarlamış arkadaşlar. Hem de hep beraber kopacağız, eğleneceğiz falan filan. Şimdi ilk olarak Ali'nin e, tasarladığı bir harita var. Ali çok yetenekli değilmiş aslında bu resim konusunda ama ben yine de gayet beğendim. E, hem de zaten videonun girişi için gayet güzel bir harita olmuş. Görüyorsunuz dostlar, arkadaş bayağı emek vermiş burada. Abone ol yazmış. Siz de bir zahmet bulunup abone olabilirsiniz. Çok da sevinirim bunun için. Ayrıca ve şu anda herkes El Primo olacak. Ve bu gördüğünüz ortadaki duvarları yıkacağız falan var ya, bayağı bir rahatlıyoruz hem de eğlenceli oluyor diyorum. Hemen şimdi oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle haritayı üstten görüyorsunuz dostlar. Ben hemen ufak şöyle bir gezmek istiyorum haritayı. Daha sonra benim işa- işaretimle birlikte tüm El Primo'lar birbirine girecek ama beni bir öldürmeyin. Şuradan biraz ulti kasayım. Teşekkür ederim. Ben şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Neler yazıyor burada? Şurada gördüğünüz gibi bir ay ve kalp e, detayı verilmiş. I love demek istiyor.
I still love you.
Ben de buradan YouTube tayfasına I love YouTube tayfa diyorum. Bu videoya temizinden bir like bırakmanız gerekiyor abi. Artı yetmiş like tabii ki bizim hedefimizdir her zaman. Her yerde bir kalp detayı var. Anlamış değilim bu Ali'nin kalbe karşı ne gibi bir e, şeyi var. <laughs> Neyse, sıkıntı değil abi. Harita gayet güzel olmuş. Şimdi benim işaretimle birlikte herkes buraları yıkacak abi. Oh, meteorlar falan geliyor. Ben şuraya atlıyorum abi. Hop, aşağı tarafı yıkmış bunlar. <laughs> Oh, görsel şölen. İşte bu. İşte bu. Yıkın oğlum, yıkın. Her yeri yıkın. <laughs> Kaos bizim mekanımız. Tam şöyle şuraya doğru. Ama beni öldürme bir saniye. Hop. Şurayı da yıktım. Abi çok iyi be. Harbiden rahatlatıcı. Aa, orada biri kaldı. Ha yok, kalmamış. Tamam, güzel. Tamamdır, sıkıntı yok. Ee, Ali'nin bu haritasına eğlence açısından gü- güzel olmuş. Görünüm açısından hani daha geliştirebilir kendisini. Hatta şurada bakmaya devam edeyim. Sanat açısından biraz daha geliştirebilir ama oynanabilirlik biraz var. Eğlencesi gayet iyi. Ee, bu yüzden bu haritaya on üzerinden temizinden bir beş veriyorum. Çünkü çok güzel daha haritalar var. Ee, beş puan gayet iyi diyorum. Ve buradaki mesajımız zaten çok açık ve net. Abone ol diyoruz. Hemen sıradaki haritada görüşmek üzere. Haritamız şu anda gördüğünüz gibi Y B J'nin hazırladığı bir harita. Tabii ki fake Y B J. Ee, kuru kafa detayı çalışılmış. Gayet de güzel, ortaya girişler falan filan da var. Oynanabilirlik açısından ben merak ediyorum. İçine girince göreceğiz. Ee, hemen şimdi sizlerle birlikte girişimizi yapalım.
Bakalım neler olacak. Ben kendime gittim şey aldım. Herkes bo aldı bu arada. Ben haritayı hızlı bir şekilde gezebilmek için e, Mortis seçimi yapmak istedim. Kimse bana sıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. Gençler beni salın. Sal beni, sal sal. Bir saniye salın. Haritayı bir görmek istiyorum. Keşke Bo ben de alsaydım ya. Herkesi görebilirdim. Bir durun. Sakin olun. Sakin sakin sakin. Easy. Oo, burna falan bak ya. Aha burada dişmiş de yapmış. Tam bir Mortis'e benziyor aslına bakarsanız. Mortis'in ölmüş hali. <laughs> Çok iyi ama şuradan giriş yapamıyorum. Ee, ortadaki ortaya girişin tek yolu üst tarafmış falan filan. Harita gayet güzel bence. Artık milleti doğrayabiliriz. Aa! <laughs> Seni de keseceğim. Gel buraya. Hayır. <laughs> Ulan kestiniz ya. Neyse herkes gitmiş üç beş tane yük almış. Ben nasıl keseceğim zaten? Çok da kolay değildi. Haritayı gezdik zaten biz. Gayet de güzeldi bence. Sanat açısından gayet güzel. Ali'ninkinden daha detaylı bir çalışma var, bunu söyleyebilirim. Oynanabilirlik açısından o da güzel. Ee, böyle çalılı malılı boğularla olsun, şelilerle olsun gayet güzel oynanabilir. Benim bu haritaya on üzerinden Ali'den bir tık fazla veriyorum. altı veriyorum abi. Gel, bence altı bu harita için çok iyi. Şu kafanın üzerindeki o detaylar tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Hani o yüzden de belki biraz puan kırmış olabilirim. Tam bir kuru kafaya benzemiyor diye söyleyebilirim ve sıradaki haritayla görüşmek üzere. Abi haritaya bakar mısın ya? Ulan renk cümbüşü yapmış bir iç varıyor. Harita gayet güzel olmuş. Enfes bir harita. Simetrik falan göze böyle çok iyi hitap ediyor. Bayağı beğendim. Renkler falan da güzel, uyumlu olmuş. Biraz önceki Y B C'deki mantıktan ilerlemiş. Hani bu da kuru kafa ama bu biraz daha uğraşılmış. Onun farkındayım. Renkler falan filan var. Hoşuma gitti. Hele bir de oyunun içerisinde e, oynayışı falan nasılmış onu görelim. Hemen oyunda görüşmek üzere. Of of of, haritaya bak abi. İçinden de bayağı güzel. Vay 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 vay. Ulan durun bir saniye, bana dalmayın sakın. Sakın ha sakın. Herkes El Primo aldı bu arada arkadaşlar. Bizim de kendimize göre bir şeklimiz var yani. El Primo falan filan. Ben de kendime bir tane El, e, Piper aldım. Ama şimdi herkes bana dalacak gibi hissediyorum. Ben şöyle bir detaylara falan bakacağım. Of of of, şuralara ağaç falan koymuş. Üstte variller var. Şöyle bir ulti kasabilir miyim? Teşekkür ederim. Ben bir içi keseceğim. O avlayacağım sizi. Gel bakayım buraya. Gel sen de gel. <laughs> Şu an bir de, burada birileri vardır kesin. Hop yaklaşma. <laughs> Ulan çok iyi. Şöyle aha burada birisi var. Bak bak bak, herkes bana doğru. Allah dur bir saniye. Gençler sakin olun. Sakin olun. Ulan keşke çalının içerisinde artı sekiz yüz alsaydım be. Neyse sıkıntı değil. Ulan keselim artık şunları. Hepsi de El Primo almış ya. Tövbe estağfurullah.
Neuzubillah din elden gitti ağam. Kızlar ozdu.
Ee, on üzerinden e, bir, biraz önce Y B C'ye kaç vermiştim? altı vermiştim. Buna da altı buçuktan yedi veriyorum. Hani Aslında yedi, ya aslında altı buçuk. Hadi buçuklu olsun. altı buçuk veriyorum bu haritaya da. Biraz oynanışlığı daha yüksek. Yani oynanılabilirliği. Hemen sıradaki haritada görüşmek üzere. Evet dostlar, şu an size öyle bir harita göstereceğim ki gözlerinizi inanamayacaksınız. on beş yaşında bir kardeşimiz yapmış bu haritayı ve kendisi bana birkaç tane çizimini attı. O onları da size göstereceğim. Onun dışında size şöyle bir göstermek istiyorum. Of, şaheser ya. Yemin ederim şaheser yani. Ulan nasıl bir şey bu? Nasıl yaptın sen bunu falan diye düşünüyordum. Çocuk bana Discord'dan yaptığı çizimleri bir attı. Kağıt, e, bildiğin kara kalem çalışması falan. Mükemmel ya. Şu anda onları hatta bir ekran eklemek istiyorum. Ekranda şu an görüyorsunuz onları. Birkaç tanesini ekledim. Bildiğiniz oyundaki karakterleri kendisi eliyle çizmiş falan. Çok güzel şeyler. E, buradan kendisine duyuruyorum. Bu videoyu izlediğinde görür. Eğer ki harita olarak böyle beş altı tane o çizdiği çizimler gibi karakter falan yapabilirse veya başka şeyler de olabilir. Güzel olsun yeter. Kendisine özel bir video bile yapabilirim. Sırf onları göstermek için buradan kendisine de bir jest olsun diyorum ve bu haritada oynamak için can atıyorum şu anda. Haritaya hemen girişimizi yapalım. Bakalım içeride nasıl görünüyor. Abi hepimiz orta tarafta doğduk ve herkes bo almış. <laughs> Çok iyi abi. Bir kişi sadece şey almış. E, yeni gelen karakteri almış. Şöyle ben bir haritaya bakmak istiyorum. Bu ortadaki neydi bu arada? Sanırım burun tarafıydı. Arkadaş burada Venom'un çalışmasını yapmış. Hani Venom'u az çok biliyorum aslında. E, biraz benzemiyor ona bakarsanız ama onun dışında bence mükemmel yani. Çok büyük emek var ve çok şu anda kocaman olduğu için de haritanın her yerini göremiyorum. E, göz tarafına şöyle bir çıkalım. Şu anda gözünü görüyorsunuz abi. Ortaya dört tane bildiğiniz varil falan koymuş. Ya mükemmel işçilik ya. Ulan bu çocuk harbiden ressam olacak ya. Ben size söyleyeyim mi? on sene sonra e, ressamlardan birisi bu bence Türkiye'mizin. Öyle söyleyebilirim artık. E, bu haritaya da puanım tabii ki güzel olacak. Hem oynanabilirliği falan iyi. Her yer açık. Lan vur. <laughs> Abi adamlar beni kesmiyor. Y B C'de millet Y B C'yi kovalıyor. Benimkiler benden kaçıyor. O kadar çok iyi <laughs> şey yapmışım ki adamları korkutmuşum ki çocukları bana dalmayın diye. <laughs> Sonra beni öldürmüyorlar hiçbir şekilde falan. Harita mükemmel yani, onu size söyleyeyim. Hemen sıradaki haritada, daha doğrusu dur bir saniye, ben buna puanı vermedim lan. Hemen puanımı söylüyorum. Çok temizinden on üzerinden sekiz veriyorum. Şu ana kadarki en yüksek puanı hak etti. Söke söke de alır yani. Bence bundan var ya on üzeri onluk bir performans bile gelebilir diyorum. Hemen sıradaki haritada görüşmek üzere.
Yine aynı arkadaşımın yaptığı bir haritayı görüyoruz şu anda. Burada bir melek detayı işlenmiş gibi altta da çok güzel beğendiğim bir cümle yazıyor. yetmiş like falan yazmış. Bence mesajı falan da çok iyi. Hemen oyunda görüşmek üzere diyorum. Haydi bakalım. Şöyle size hızlıca haritayı gösterebilmek için tabii ki Mortis aldım. Kalbin içerisinde doğduk şu anda. Vay ma... Ulan yanımızda bir tane şey var. Oha, yeni çıkan Amber almış çocuk ya. Vay be ulan. Şanslısın ha. Kulübe de yeni gelen bir arkadaş. G M Ege miydi ismi? <laughs> Ece mi? Ece değil de erkekti bu arada. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey değildi ama e, yeni gelen bir arkadaş. Aa, buradan geçiş yokmuş. Hmm. Biraz oynanabilirlik sıkıntı bu konuda. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir gezmeye devam edelim. Oradan da geçemiyoruz. Şu anda bu kanatların oradayız sanırsam. Kanatların oradayız. O herkes de Mortis almış abi. Ben bu işi anlamadım ki. Tamam hadi. Hadi birbirimizi kesin hadi. Kesin beni, rahatlayayım artık. Tamamdır. Çok iyi abi. Ve şu anda sizlere bu haritanın da puanını verdikten sonra tabii ki bu haritaya deminki kadar yükselmedim açıkçası. Ee, buna temizinden bir altı veriyorum. altı gayet iyi. Ee, onu da söyleyebilirim. Ve şimdi kendi yaptığım amatör çizimleri göstereceğim. Tabii bu Turgut Turbo'dan sonra benimkiler birazcık e, havada kalacak ama kendi çapımda bir şeyler yaptım işte. Onu da göstereyim size ve ondan sonra videoyu sonlandıralım diyorum dostlar. Hemen benim haritalarda görüşmek üzere. Tatlış mı tatlış mini minnak bir e, harita tasarladım. Hemen size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir kedi çalışması yaptım kendi çapımda. Ama bence oynanabilirliği falan gayet iyi yani. Art adamların doğduğu yerlere falan bakar mısınız? Tam yani nizami şekilde yerleştirdim. Hemen bu haritada da sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Haydi bakalım. Şöyle haritayı görüyorsunuz. Burnunda iki kişi falan doğuyor. Ben bu haritamı gayet beğendim yani. Şimdi bir de oyun içerisinde görelim bakalım. Oynayış açısından da bu kadar güzel olacak mı? Hemen şöyle bir şu kutuları alacağım da. Aha, K N G de buradaymış direkt. Oğlum beni en baştan kesme lan. Tamam, sakin ol. Easy easy. Bunlar ortada doğun arkadaşlar. Ama ama beni bir sal bir saniye. Dur lan, bir durun lan, iki saniye lan. Kendi haritamda gezemiyorum. <laughs> Ama ben böyle de olmaz ki ya. Nasıl oldu falan. Herkes ortaya girdi. Neyse, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir izle diyeceğim. Hızlı bir şekilde. Hem de o sırada haritayı hızlıca gezmiş oluruz. Haritayı şöyle gösteriyorum. Kulakları falan filan var. Bayağı bir detaysaldı aslına bakarsanız ama abi Turgut'unkiler çok iyiydi ya. Ondan sonra bunlar sönük kaldı. Ee, buna da kendim tabii ki yine puanımı vereceğim. Bence oynanabilirliği gayet iyi. Tatlı da bir görseli var. Biraz da emek var. Ee, bunun için kendime temizinden bir hmm, altı buçuktan altı buçuk tamam altı buçuktan kalalım. altı buçuk gayet güzel yani puan olarak da e, kendim ama geliştireceğim bu konuda diyorum. Hemen sıradaki haritamda görüşmek üzere.
Sıradaki haritamız gördüğünüz gibi berbat yani, leş. Lan bunu nasıl yaparım ben <laughs> falan diyormuşum. Aslında bayağı uğraştım ya. Yarım saatten fazla uğraştım ben bunu yapmak için. Leon yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bildiğiniz Leon'un resmini önüme açtım. Baka baka bu hale getirebildim. Bundan sonrası da gelmedi yani. Hani şu anda bu haritaya girmenin pek de bir alemi yok. Çünkü oynanabilirliği sıfır. Ortaya girmek kesinlikle yok yani. Öyle bir durum var. Size buradan göstermek istedim sadece. Ama kendimi biraz daha geliştiririm inşallah diyorum. Ee, videomuz, hatta buna da bir puan vereyim. Buna da dört veriyorum abi. Leş bir şey olduğu için oynanabilirlik falan hiç yok. Ali'ninki falan görseli vardı. Oynanabilirliği de az buçuk vardı yani. O yüzden ondan da kötü benimki. <laughs> Ali'ye buradan bayağı bir giydirdik. İnşallah o da zoruna gitmez. Şey yapıyorum, dalga tutuyorum Ali yani, sıkıntı yok. Ee, sizleri seviyorum dostlar. Bu serinin devamı için kesinlikle like atmayı unutmayın diyorum. Hem sizler de bu şekilde videoya bol bol çıkmış oluyorsunuz. Arada çok arkadaş değişti fark ettiyseniz. Kulüpten isteyenleri sürekli değiş tokuş yapıyordum. Hem de hepinizin e, hevesi geçmiş oluyor diye söyleyebilirim. Kalın sağlıcakla. Herkese teşekkür ediyorum videoya katılan. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.